Niye oyundaki adın Hisar? Valat diye isim mi olur la sen kimin? Oğlum sana bakacağım diye düştüğüm hallere bak. Ayak sesi buradan geliyor. Ondan diyor ha. Şurada 556 yok mu diyor. İnsan niye bekliyor? Havalar çok sıcak. Hiç seviye 2 kask mask yok mu ya? Yelek verdi de. Mersin. Ben şu mermileri de alayım da. Lazım olacak.
Ben vs atmıyorum kanka. Nurum. Prensesim. Bir insan buraya niye atlar? Oğlum buna 6x'i takan. Benim kilim. Oo, bir anda ayağa kalktı. Ama ayıp değil mi yani? Tek başına oynayan bir insana üç taraftan sıkmak. Size hiç yakıştıramadım. Aman çal çal kilimi çal. Bak biri şurada. Biri de şurada. Maçına gel. Ne maç be? Aa, her keskin nişancı her baba yiğidin harcı değildir bu arada. VS atmıyorum. Şuraya doğru biri daha gitti. Onun avradını. İçeriye girdi. Ya nerede bu? İyi ses kastım, kabul edin. Hala diğer baygınlarımı bıraktım. Anne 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 anne. 6x git gözünü seveyim, ne arıyorsun 6x DP'de ya. Anam. Lut versene biraz. Aman dur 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 dur. Ama ayıp değil mi ya? Çok ayıp.
Daha da nasılsınız? Veremem. Buradan sıkan nerede? Evet kardeş. Biri oradan MK ile iyi sıkıyor. Ama iyi misin ya? Bak 10 tane BMP mermi. Artı 7 tane de 7.62 var. Ama yeter daha. Harbiden yeter. Yalnız kızı buldunuz tabi. Ayıp ayıp. Gerçekten çok ayıp. Ne kadar rahat, sakin ve profesyonel oynuyorum ama. Üf, kimsede de şey yok muydu ya? Şşt, ne oluyor yani chatte? Kardeşim sen anlamıyor musun? Sevmiyorum, sevmediğim bir şey. Ben niye oynayayım? Bunun korkmakla ne alakası var? Sanki gerçek hayatta mı ölüyoruz? <clears throat> Bak bebe. <clears throat> Sen değil bu aradaki chat'teki, şuradaki ne diyorum? Bak bak. Anam, ro. MK'lı kardeş ne yapıyorsun? Ayıp değil mi ya? Aynen. Aynen. Ben oradaki keskin nişancıyım. Şunu rulat look. Sırt roketimizi alak. Şey emoji niye yapamıyorum? Üf üf. Gördünüz mü?
Sabana bak. <clears throat> Saban kim be? O değil de bende ne loot var ne bir şey var. Alanı da buraya verdi. Sağıma mı bakayım? Hızlıca gidip şuradaki lootları alabiliyor muyum? Ne oldu? Dedikodu varsa ben de varım biliyorsun yani. Hemen anlat. Gittiğim yerde de bir çatışmayın ya. La çıkma tuşu yerine yanlışlıkla. Durun. Ana. Markete git abla. Ablan oldu biliyor mu benim? Aman gene montaj işleri. Ayak sesimi duydum. Şşş. Benden uzak. Daha loot yapacağım. Ve sen bana UMP mermisi ver. Ödümü kopardın kardeş. Niye böyle sıkıyorsunuz? Nerede lan bu? Oh. Korktum, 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 korktum. Ayıp değil mi yani? El kadar canımı götürdün. Yeter. Yeter kardeş, yeter. Beni bir şey söyleme. Döverim seni ha. Dur. Yanlış yaptık. Ay. Korkunun ecele faydası yokmuş arkadaş. Ne cici? Birader durur musun? Ayıp değil mi ya? Bari şuradan rızkımı alayım. Ha. Aslında bu baş parmaklık iyiymiş ha. Da işte. 7 tane UMP mermisi ne ya? Çok mu aradınız bu kadar mermiyi? Şu akrebi de reloadlayayım. Gördünüz mü akrep nasıl işe yaradı?
Arkadaş EMP mermisini yediniz mi? Yuttunuz mu? Ne yaptınız? Nasılım ama? Üf mük mük. Şimdi şuradan cover'ımızı aldık. Alanın içindeyiz. Şuradalar. Geriye kalan 4 kişi ya takım. Ay alanda onlara. Ah, yetenek işi ablam. Yetenek. Evet, azaltın o şekilde birbirinizi. Bunlar takımla benim bir son kişi olduğumu gördü, anladılar, ses veriyorlar. Oğlum oradan da ses verilmez yalnız ha. Ayıp günah. Gelmiyor. Gelmeyeceğim. Çok çağırmayın, gelmem. Bu nasıl buraya girmiş la? Çok ısrarı sevmem. Ama arada bir şöyle bakarım, ne yalan söyleyeyim. Nasıldım ama? Şap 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 vurdum milleti. Üf, canım çok sıkıldı ya şu an. Hey! Niye geldin ki alan? Niye? Ana, ana, ana. Ya mesaj atmayın. Çık be. Mesaj attınız diye. Ne, bu beni görmemiş ki zaten. Merhaba. Merhaba. Ay yüreğim ağzıma geldi. Kesin şuradan biri çıkıp beni vuracak, bakın izleyin. Kardeş şu EMP mermin varsa bir eleme atsan. Oh. Hop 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 hop. Aman. Nereden sıktın? Şşt. Şşt. Aç kapıyı. Bak gene alan bana vuracak. Ya Allah. Ama alan. Biraz da git şunları döv ya. Ya yeter.
Ne yapıyorsun be orada?